Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte FIFA üç yüz altmış beş Panini Mega başlangıç paketinin paket açılımını yapacağım arkadaşlar. Bu videoda biliyorsunuz yaklaşık bir yıl önce falan, tam tarihini hatırlamıyorum, bir yıl olmuştur. E, Top Class iki bin yirmi üç Mega paket açılımını yapmıştık. Kanalda güzel bir izlenme almıştı, güzel bir like almıştı. Herkes nereden aldım falan sormuştu. Uzun bir son, uzun bir süre sonra e, zaten hani o yaklaşık bir yıl içerisinde de o, e, biliyorsunuz koleksiyon dosyamı doldurdum ve koleksiyon dosyamı artı beş yüz altı yüz kart doldurup e, videolarını çekmiştik arkadaşlar. O koleksiyon dosyamı videolarımda mutlaka gidip izleyebilirsiniz. Oynatma listelerinden. Daha fazla bu tarz paket açım videoları için de kanalıma abone olmayı unutmayın. E, arkadaşlar burada e, bu sefer Panini'nin FIFA üç yüz altmış beş klasik serisinden aldım. İçeriğinde neler var? Bu arada fiyatını da şu sağ üstteki fiyatı altı yüz elli T L. E, bu mega başlangıç paketin içinde neler çıkıyor? Hemen göstereyim. İçindekiler koleksiyon albümü, e, oyun kartonu, rehber artı on sekiz kart, üç limited edition oyuncu ve bir X X large kart ve bir coin kart içeriyor arkadaşlar. Bu paket altı yüz elli liraya bunlar geliyor. Arkasında şöyle gösterelim. Ee, böyle seçkin e, bu tarz böyle şeyleri satan arkadaşlar kitap mağazalarına falan bulabilirsiniz. Ee, ben de aldım. Bakalım kimler gelecek, hangi oyuncular gelecek çok merak ediyorum. Ee, bakalım. Şu paketi bir açı açalım arkadaşlar. İçeriğini bir inceleyelim. Öne, özel kartları Limited Edition ve X X Large kartı videonun en sonunda göstereceğim. Haydi o zaman paketi bir açalım. Evet arkadaşlar, mega başlangıç paketimizi açtık. Ee, içinden oyun kartonu şöyle çıktı. Burada galiba bu oyunlar kurup kartlarla oynayabiliyoruz. Şöyle büyük bir oyun kartonu çıktı mega başlangıç paketi içerisinde. üç tane limited, edi-, e, limited edition'ımız burada arkadaşlar. Üstünde tek yazan şu coins kartı galiba. Büyük olan X X large kart ve üç tane paket açacağız. Ee, ekstradan şöyle Invincible da yazıyor. Çok güzel bir e, görünüm. Manuel Neuer var. Rodri var. Lautaro Martinez ve Van Dijk var. Invincible kart. Büyük basılmış. Ve hemen önünde de oyun kartonu mevcut arkadaşlar. Şunu kapatalım. Ee, içinden şöyle bir ilk oyun kartonu çıkıyor. İçinden çıkanlar bunlar ve e, koleksiyon albümü de şöyle gösterelim. Önü böyle arkadaşlar. Rafael Leao, Harry Kane, Florian Wirtz, Lautaro Martinez, Haaland, Szoboszlai falan var. iki bin yirmi beş albümü bu arada bu. E, onu da söyleyelim. iki bin yirmi beşin albümü gerçekten güzel duruyor. E, içinde sayf dosyaların sayfalarında da rakamlar mevcut. Bu dosyayı da inşallah dolduracağız.
Ee, arkasında da arkadaşlar resmi rehber iki bin yirmi beş var. Resmi rehbere de bakalım. iki bin yirmi beş FIFA üç yüz altmış beş resmi rehberine zaten her yıl koyarlar burada. Ta bakın on yıla aşkın süredir iki bin on altıdan bu yana e, devam ediyor FIFA üç yüz altmış beşin bu mega paketi. Evet, oyun kuralları arkadaşlar. E, burada Jack Grealish'in bir yeni bir seri kartını göstermiş. L D S ülkesi, kart numarası, takım logosu, seri ismi, aile isim falan yazıyor. Güzel. Grealish'in kartını göstermiş. Keşke bize çıksa. Çok severim Jack Grealish'i. Evet, on yıldan beri mega mega paket dosya ön yüzleri. Arkadaşlar iki bin on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi zam, zamanında on sekiz, on dokuzda almıştım. Ve iki bin yirmi beş. Resmi rehberini de şöyle tek tek gösterdim. Golden Ballers oyuncuları. Hani hangi kartlar var onları gösteriyor. Biz de bakalım kim neymiş. Evet, iki yüz üç özel kart. iki yüz üçte, iki yüz otuz sekizde temel kart mevcut. on yedi kulüp var. Evet. E, resmi rehberi de arkadaşlar şöyle arkasına koyalım tekrardan dosyamızın. Şöyle koyalım ki dosyada da arkasında da resimli olsun. Şöyle. Koleksiyon dosyamız. İki tane koleksiyon dosyamız oldu. Evet. Şimdi çok uzatmayalım. E, kartonu gösterdik. E, dosyayı inceledik. Resmi rehberi inceledik. İlk paketimizi açalım. En son, en sonda da arkadaşlar Limited Edition ve X X Large'ı göstereceğim demiştim. Evet. Sizlerin önünde açıyorum bakın. Şöyle ilk paketimizi açtık. Bakalım kimler gelecek iki bin yirmi beş FIFA üç yüz altmış beş serisinde. İlk olarak Real Madrid'den Rodrigo geliyor. iki yüz yirmi gücünde temel kart Rodrigo. İyi bir oyuncudur. Atletico Madrid'den Axel Witsel, Belçikalı oyuncu. Axel Witsel. İki tane La Liga'dan oyuncu geldi. Evet, devam ediyoruz. Samuel Gigot Marsilya'dan. Dominator Kylian Mbappe. Ay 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 ay. Of. Mbappe aşırı nadir bir kart, hem de Real Madrid kartı arkadaşlar. Tabii iki bin yirmi beş güncel kartlar gelecek artık. iki bin yirmi beş Kylian Mbappe kartı Dominator Kylian Mbappe iki yüz kırk dokuz gücünde. Hem de Real Madrid kartı. Çok iyi duruyor. İlk defa Real Madrid kartı Mbappe'miz oldu. Çok iyi. Koleksiyona müthiş gidecek. Dominator Mbappe, çıkan kartları buraya koyacağız. İki tane Real Madrid'den oyuncu geldi. Rodrigo, Mbappe.
Kalan iki kart. Bakalım. İlk bunu açacağım. Aha. FIFA Kulüp World Kupası iki bin yirmi üç Suudi Arabiya John Stones'un böyle bir kartı çıktı. Çok tatlı duruyor. Manchester City'den John Stones iki yüz altmış bir gücü var. Böyle morlu bir kart, çok güzel parlıyor. Yine özel bir kart çıkardık. Mbappe'nin yanına koydum onu. Son olarak da Kaptan Denis Dibus geldi. üç özel kart çıkıyor arkadaşlar. Ee, normal paketlerin içinde üç, aynı altı tane kart çıkıyor. Toplamda bu arada. Her pakette altı kart çıkıyor. Bu tekli paketlerde satılıyor biliyorsunuz. Ee, üç özel, üç de temel kart çıkıyor diye biliyorum. Mbappe çıkardık. Sırada ikinci paketimizdeyiz. on sekiz tane toplamda açmış olacağız. Artı üç limit. Tabii bir coin kart, bir de X X Large'da mevcut. İkincisini de açtık. Bakalım. Orta saha. Davide Frattesi. İtalyan Inter'den Davide Frattesi geldi. Taps. Kim bu? Nathan Tella. Tapsoba diyecektim. Bayer Leverkusen'den Tella geldi. Malik Tillman. P S V Eindhoven'dan Tillman. Çok değişik bir şey kart gördüm. Gold kart arkadaşlar. Onu şöyle yapacağım da. Rafael Leao geldi. Dominator Rafael Leao. Bugün Dominator'lardan akıyor maşallah. Kylian Mbappe Dominator, bir de e, Rafael Leao geldi. İnanılmaz. iki yüz kırk üç. Oho! Golden Baller! Altın kart çıktı. Oho! Arkadaşlar altın kart. Oha! Oha! Theo Hernandez'in altın kartı diğerlerine göre arkadaşlar daha böyle değişik bir kart yapısı var. Golden Baller Theo Hernandez çıkıyor arkadaşlar. Aşırı aşırı nadir bir kart. Bütün özellikleri yüz, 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 üç yüzlük Golden Baller. Yani sayılı e, kart var arkadaşlar bu Golden Baller'lardan. Birkaç tane var. Maksimum beş altı tane vardır bu Golden Baller'lardan. Bize Theo Hernandez çıktı. Severim Theo Hernandez'i de. Çok iyi. Yani bu ne dedim böyle altın. Altın suyuna bandırılmış gibi Golden Baller aşırı nadir bir kart çıktı arkadaşlar. Mbappe, Theo Hernandez. Yalnız yani bu Mbappe'nin falan önüne geçti arkadaşlar. Bu ne böyle? Bu kart ne böyle? Çok güzel parlıyor. Golden Baller, Theo Hernandez ve son olarak da arkadaşlar Fans Favorite, fanların seçimi William Saliba geldi. Son paketimize geçiyoruz. Artık asıl Limited Edition'lara ve X X R'e geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım Theo Hernandez'den daha da nadir, daha iyi bir kart çıkacak mı? Siz de en beğendiğiniz, en sevdiğiniz kartı yorumlara yazın arkadaşlar. Hangisini e, tasarımını daha iyi buldunuz? Yazın yorumlara. Evet. Bakalım. Bu sefer şöyle gösterelim.
şey yok galiba. Bu tarz bir kart. Tabi her zaman çıkmaz. Her zaman koymazlar. Harvey Elliott, Liverpool'un genç İngiliz orta sahası, sahası Elliott geldi. Declan Rice Arsenal'dan çok iyi bir oyuncudur. Rafinha bu sene çok formda Rafinha. Joao Neves Benfica'dan, Portekizli orta saha. Bu, bu ne lan? Golden Legacy iki bin yirmi üç arkadaşlar. Böyle bir kart çıktı. Bilmiyorum bunun nadirliği nasıl arkadaşlar. Bilenleriniz varsa yorumlara yazın. iki bin yirmi üç FIFA üç yüz altmış beş e, dosyasının şey galiba Golden Legacy diyor. Böyle bir kart çıkardık. Son olarak da Fans Favorite Fede Valverde. Real Madrid'den bugün bayağı isim çıktı arkadaşlar. Ee, çok güzel kartlar açtık. on sekiz kartta arkadaşlar birbirinden güzel e, nadirlikte. Çok iyi kartlar var arkadaşlar. Ben hala şu kartta kaldım. Yani müthiş müthiş. Çok manyak parlıyor. Videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum. Theo Hernandez inanılmaz bir şey. Şurayı arkadaşlar şöyle koyduk. Bunları dizeceğim zaten kimlerin çıktığını. Dosyaya da koyarım. Şimdi geldi e, Zurna'nın <laughs> zırt dediği yere arkadaşlar. X X L'de en son göstereceğim. İlk bir coin karta bakalım. yüz elli coins limited edition. Ya bu FIFA üç yüz altmış beşin mobil bir uygulaması var arkadaşlar. Herhalde onunla alakalı bir durum. İnanılmaz parlıyor bu arada. Bu da çok iyi. yüz elli coins limited edition diyor. Böyle bir coins kartı. Ve evet, limited edition'lara bakacağız. üç üç tane. Ee, bir tane kaleci, iki tane de forvet. Bakalım. Forvetlerden başlayalım o zaman. Uf! Muhammed Salah! Abi. Bu, bu sene çok başka oynuyor. Çok büyük oynuyor Muhammed Salah. iki yüz seksen bir mi? Neredeyse üç yüz gücünde Limited Edition Mo Salah çıktı. Hemen ardından Limited Edition Mason Greenwood. Mason Greenwood Marsilya'dan iki yüz yetmiş gücünde Greenwood ve defans oyuncusu, kaleci de değilmiş bu arada. Defans Antonio Silva geldi Benfica'dan. Ee, arkadaşlar Limited Edition'da pek şey olmadı. Yani Greenwood'u neyse de en iyisi Salah arkadaşlar. Şu ikisini geçin. Muhammed Salah'ın gelmesi Limited Edition'a müthiş oldu. Limited Edition kartları da zaten tasarımları müthiş. Evet, X X Large kaldı. Hücum oyuncusu gelecek. Kim geliyor? X X Large'ı çok merak ediyorum. Ohoho!
Federico Chiesa. Juventus kartı hem de. Oo, Liverpool kartını demek ki baskılamamışlar. Liverpool'a gitti biliyorsunuz. Federico Chiesa X X large kart iki yüz yetmiş yedi gücünde. X X large kart. Arkadaşlar kart çok büyük ya. iki yüz yetmiş yedi gücünde Federico Chiesa. Sevdiğim bir oyuncudur. Evet arkadaşlar, kartları bir dosyamıza koyalım. Ondan sonra geliyorum. Arkadaşlar kart çıkardığımız kartları e, hemen koleksiyon dosyamıza koydum. Limited Edition'lar önünde Salah, Greenwood, Greenwood, e, Antonio Silva, Altın Baller, Golden Baller oyuncu Theo Hernandez üç yüz gücünde yani. Benim favorim arkadaşlar Theo Hernandez ve Salah oldu. Sizin favorileriniz kim yazın. Golden Legacy kartı, Coins kartı, Mbappe, Leo, Stones en önde. Arkada diğer kartlar var arkadaşlar. Valverde, Rodrigo falan var. Saliba var, Rafinha var. Evet, bu e, dosyamızda inşallah arkadaşlar e, yavaş yavaş yine tekli paket açılımlarına, çoklu paket açılımlarıyla doldurmaya çalışacağız ve bunu da do- bitirdiğimde e, ağzına kadar bu, bu da dolduğunda arkadaşlar e, bu dosyamızı da onuncu yıl özel bu arada iki bin yirmi beş e, FIFA üç yüz altmış beş kartı, bu yüzden değerli yani onuncu yılı FIFA üç yüz altmış beşin e, X X Large kartımızı da en öne koydum. Limited Edition X X Large kart Federico Chiesa. Güzel bir paket açılımı oldu arkadaşlar. Benim vallahi çok güzel oyuncular, çok güzel kartlar çıkardık. Gerçekten çok hoşuma gitti. Daha fazla bu tarz paket açılım videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu hype etmeyi unutmayın. Kendinize çok